Herkese yeniden merhaba, ben Damla. Atmadönüştür video serimizin yeni bölümüne hoş geldiniz. Diğer bölümleri izlemek için buraya tıklayabilirsiniz. Bugün sizlerle her öğrencinin lisede veya ilkokulda en az bir kere başına gelmiş bu gri kanvas bir pantolondan şöyle çok şirin bir sırt çantası yaptım. Bunu paylaşacağım. Aslında bu videoyu okullar başlamadan önce paylaşsaydım çok daha mantıklı olacaktı. Ama benim okulum daha açılmamıştı ve bu videonun başında gördüğünüz kısmı ben konseptli yapmayı sevdiğim için okulda çekmek istedim. Bunun için de derslerimin başlamasını bekledim. Bu hafta başladı benim derslerim. Hem de böyle yeni okul dönemine yeni pantolon almışsınızdır, eskisi küçük gelmiştir, boşta kalmıştır, tam kesilmeye hazırdır. Öyle bir zamana da denk geldi diye düşünüyorum ve onun için bugün bu videoyu paylaşıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi çantanın önüne kocaman körüklü bir cep yaptım. Bence bu çok tatlı bir detay oldu. Hem de çok kullanışlı bir detay oldu. Ayrıca şuralarında iki tane kuş gözü var. Bunları neden yaptım diye sorarsanız böyle direkt telefonunuzu şarja taktığınızda içine power bank'i atıp sadece kablosunu çıkararak elinizde telefona rahatlıkla yürüyebilin diye. Veya telefon içerideyken kulaklığınız varsa kulaklığı direkt kafanıza takın, elinizde telefon taşımak zorunda kalmayın diye. Bu tarz şeyler için yaptım. Arkası bu şekilde görünüyor. Şöyle fermuar var. Böyle bir çanta oldu yani. Bu çantanın yapımı gerçekten çok kolay demek isterdim ama ben de birazcık zorlandım. Nerede zorlandın diye sorarsanız bu astar kısmı işi bayağı bir bozuyor. Ben içinde temiz olması için astar kullandım. Eğer astarsız yaparsanız gerçekten basit bir parça. Ama astarla yaparsanız biraz kafa yormanız gerekiyor. Ama içine astarsız yaparsanız gerçekten basit bir parça. Overlock makineniz varsa özellikle içine overlock çekip geçebilirsiniz yani. Ama biraz daha sert durması için ve daha kullanışlı, daha kaliteli durması için bence astarla yapmakta fayda var. Şimdi isterseniz videoyu daha fazla uzatmadan nasıl yapıldığına geçebiliriz. Eğer videom hoşunuza giderse beğen butonuna basmayı, videolarımın devamını görmek isterseniz kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.
Bu çanta için istediğiniz farklı bir model pantolon da kullanabilirsiniz. Ama dar veya İspanyol paça kullanırsanız ortaya getireceğimiz dikiş dümdüz olmadığı için pot duruyor. Bunun için kesinlikle boru paça bir pantolon tercih etmemiz gerekiyor. Çantam için kullanacağım pantolonumun bacak kısmı önüme alıp rahat çalışabilmek adına paçasını söküyorum. Ben yan kenarı da söktüm ama zaten o kadar genişlikte yapmadığım için gerekli değil yanı sökmeniz. Şimdi çizim yapacağız. Ben enini otuz santim istediğim için kat yerinden on beş santim ölçüp sabunla işaretliyorum. Boyunu da kırk santim olarak işaretliyorum. Bunu istediğiniz boyuta göre değiştirebilirsiniz. Benimki oldukça büyük bir çanta oldu. Yan kısmını bir miktar dümdüz çiziyorum ve ucunu diğer koyduğum işaretle yay şeklinde çizerek birleştiriyorum. Diğer parçayla üst üste koyup birlikte kesiyorum. Böylece birbirleriyle aynı bir ön bir arka parça elde ettik. Şimdi bu iki parçaya tele ütülüyorum ve bunları kenara ayırıyorum. Başta gördüğünüz gibi içine astar yapacağım. Böyle çizgili sert dokuma, arkası yazılı olduğu için kıyafetlerde kullanamadığım bir metre kadar bir kumaşım var. Bu kumaştan cep için yirmiye on beş santim iki tane dikdörtgen, cebin körük kısmı için eni beş santim, boyu cep parçasının üç kenarına fazla fazla dolanacak bir şerit kestim. Dikdörtgenlerimden birini bu şekilde ikiye katlıyorum ve tekrar diğer taraftan ikiye katlıyorum. Uç kısmını bu şekilde yuvarlatarak kesiyorum. Parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikiyorum ama bir kenara açık bırakmayı unutmuyorum. Diktikten sonra bu şekilde tersine çeviriyorum. Makasla kenarlarını iyice düzeltiyorum. Açık kalan kısmı içeri katlayarak kat yeri hariç kenarlarını çepeçevre düz dikişle dikiyorum. Şeridimin bir kenarını yarım santim kadar katlayarak ütüledim. Bu çok önemli. Daha sonra çantayı dikerken işimize gerçekten çok yarayacak bir şey. Ortalarını bularak şeridimi cep parçamın üzerine yüzleri birbirine bakacak şekilde bu şekilde kenarına iğneliyorum. Uçta kalan fazlalıkları da içeri doğru kıvırıyorum ve öyle iğneliyorum. Böylece kenar kısmı da tertemiz oluyor. Gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikip sürfile çekiyorum. Ve bu şekilde görünüyor. Şimdi çıt çıt yapacağım. Cebimin ve cep kapağımın ortasını bulup işaretliyorum. Çıt çıtım için Klingshop'tan aldığım bu kiti kullanacağım. Bu kitle beraber çıt çıt makinesine gerek kalmadan sadece çekiçle çıt çıtlarımı çakabileceğim. Parçalarımı çıkarıyorum.
İşaretlediğim yeri sökücümle minicik deliyorum ve çıt çıtlarımı gördüğünüz gibi çakıyorum. Bu işte bir dişi parça, bu işte bir dişi parça, bir erkek parça gibi isimler var ve ben onları bilmediğim için sizi yanlış yönlendirmek istemedim. Videonun açıklamalar kısmına Klinkshop'un kanalındaki çıt çıt nasıl çakılır videosunu ekleyeceğim. Ayrıca kullandığım çıt çıtın linkini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Gördüğünüz gibi çıt çıtımı kolayca yerleştirdim ve tertemiz oldu. Şimdi cebimi dikeceğim. Ön parçamı alıyorum ve üzerine cebimi yerleştiriyorum. Kenarlarını sabunla işaretliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey öndeki cebin dikdörtgen boyunu işaretlemek. Yandaki şeride hesaba katmamamız gerekiyor. Çünkü önde durmasını sağlayacak. O sadece üç boyut kazandıracak. Çizdiğim çerçeveye şeridimin üçlü kısmını direkt yerleştiriyorum. Üstten dikeceğimiz için ütülemek temiz olması adına gerçekten çok önemli gördüğünüz gibi. Cep kapağımı da bir santim kadar yukarıya yerleştirip dümdüz iğneliyorum. Gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Ve böylece gerçek bir körüklü cep elde ettim. Şimdi üst kısımlara kablolarımızın çıkışı için iki tane kuş gözü yapacağım. Aslında çıt çıtımla aynı renk olması için koyu olanı kullanacaktım ama gri de kayboldu gibi geldi. Bu yüzden açık renk kuş gözlerimi kullanacağım. Yine bunun da linkini açıklamalar kısmına bırakacağım. Bu boyuttan daha ufak kullanırsanız eğer kabloların uçlarının girmesinde sıkıntı yaşayabilirsiniz. Haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi kuş gözlerimi de çakıyorum. Ve ön parçam böylece bitti. Bunu bir kenara alıyorum. Şimdi çantamızın kulplarını yapacağım. Bunun için iki tane yetmiş beş santime sekiz santim şeritler kestim. Bu şekilde ikiye katlayıp kenarından düz dikişle dikiyorum. Dikerken dikiş ipini uzun bırakıyorum. Oraya bir tel toka bağlıyorum. Bu şekilde tokamı içinden geçirerek kulbumu düzüne çeviriyorum.
Daha sonra çantanın tutacağı için yirmiye sekiz santim bir şerit daha kesiyorum ve bunu bu şekilde dörde katlayarak iplikli kısmı içeriye saklıyorum ve kenarından düz dikişle dikiyorum. Kulplarımı hazırladıktan sonra kenara ayırdığım arka parçamı alıyorum ve bu şekilde parçalarımı üst kısma iğneliyorum ve bu şekilde parçalarımı arkanın üst kısmına iğneliyorum. Buraların kenarlarını dikerken kare şeklinde dikip ortasına bir çarpı veya sadece bir çapraz bir dikiş daha giderseniz daha sağlam olacaktır. Bu çirkin görüntüyü kapatmak için ve daha da sağlam olması için pantolondan bir şerit kestim ve kenarlarını içeri katlayarak ütüledim. Kulplarımın uçlarının üzerine kapatarak iğneliyorum. Kenarlardaki fazlalıklarını kesiyorum. Parmağımla gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikiyorum. Alt kısımları da bu şekilde arka parçamın en altına kenara yakınca ama dikiş payını unutmadan iğneliyorum. Arka parçamı da böylece bitirdim ve bunu da bir kenara ayırıyorum. Şimdi üst parçayı yani fermuarlı olan parçamı yapacağım. Fermuarım gördüğünüz gibi çift taraflı, tam çantalık yani. Fermuarımın uzunluğunda bir ince bir kalın iki tane şerit kesiyorum. Bu iki parçanın arasına fermuarımı iğneliyorum. Gördüğünüz gibi fermuarımı diktim. Şimdi astar kumaşımdan yine iki tane parça kestim ve bunu fermuarın altına yerleştiriyorum. Göz kararı kestim ben burada, sonradan küçülteceğim. Fermuarı içeri saklamak için bu kalın olan parçayı bu şekilde üzerine doğru katlıyorum ve iğneliyorum. Aslında saklı fermuarın tek esprisi bu. Buradan da düz dikişle dikiyorum. Diktikten sonra kenara ayırdığım ön parçamı alıyorum ve ortalarını bularak kenarlarından iğneliyorum. Burada dikkat etmemiz gereken şey fermuarın astar kısmını değil dıştaki gri kumaşa iğnelemek. Gösterdiğim yerden düz dikişle dikip sürfile çekiyorum. Diktikten sonra çıt atıyorum ve döndürdüğümde görüntü bu şekilde oluyor. Diğer kenarı da arka parçama yine aynı şekilde iğneliyorum ve dikiyorum. Sonuç bu şekilde.
Şimdi çantamı tamamen kapatmadan önce astarımı yapmam gerekiyor. Ben aslında astarı başta hazırlamıştım ama daha anlamlı ve adım adım ilerlemek adına bu şekilde videoya sıraladım. En başta kestiğim kalıbı astar kumaşımın üzerine yerleştiriyorum ve yine birbirleriyle aynı iki parça kesiyorum. Ve fermuarın yetmediği diğer kısımlara rahat rahat gelecek kadar on iki santim genişliğinde bir şerit kesiyorum. Bu on iki santimi nereden buldum derseniz fermuarı hani üzerine katlamıştık ya, onun katladıktan sonraki kalınlığını ölçerek on iki santimi buldum. Yine ortalarını bularak bir parçamın kenarlarından iğneliyorum. Gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikip sürfile çekiyorum. Astarımı diğer kenarıyla çantaya geçirdikten sonra birleştirmem gerekiyor döndürebilmek için. Şimdi çantamı tekrar alıyorum ve fermuarlı parçanın astarlı kısmına iğneliyorum. Ama burada tersine düzüne çok dikkat etmemiz gerekiyor. Biraz kafa karıştırıcı çünkü. Gördüğünüz gibi kumaşın tersi bana bakıyor ve fermuarın diğer kenarındaki astar parçasına iğneliyorum. Düz dikişle dikip sürfile çekeceğim. Diğer parçamı da aynı şekilde fermuarın bana uzak olan, yani altta kalan astar parçasına iğneliyorum. Ve dikiyorum. Diktikten sonra bu şekilde çeviriyorum. Ve içi böyle tertemiz görünüyor. Şimdi yan kenarları da kapatıp çantamızı bitirmeye geliyoruz. Yan kenarlar için ölçü alıyorum. Bunu da astarda olduğu gibi başta yapmıştım ben ama aynı şekilde kafa karıştırmasın diye sona ekledim. Fermuarın boyunu ortadan hizalayıp kenarlarını işaretleyip kalan kısmı ölçüyorum. on iki santim genişliğinde ve ölçülerime göre kesim yapıyorum. Tek parça çıkaramadığım için üç parça halinde birleştirerek yapacağım. Burada alt kısma gelecek parça boy olarak birebir olması gerekiyor. Yan kısımlara yine fazlaca pay bırakıyorum. Uçlarından birleştiriyorum. Ve çantamın alt kısmından başlayarak kenarlara yüzleri birbirine bakacak şekilde iğneliyorum. Gösterdiğim yerlerden düz dikişle dikip sürfile çekiyorum. Ve böyle görünüyor. Arka parçayı da aynı şekilde iğneleyip dikiyorum.
Düzüne çevirdiğimde bu şekilde görünüyor. Astarımı çantamın içinden çıkarıp uçlarını içeri kıvırarak dışından iğneliyorum. Yani düz kısmında bir dikiş olmak zorunda. Buralardan düz dikişle dikiyorum. Ve böyle görünüyor. Yan kısımları da bu şekilde içeri katlayıp iğneliyorum. İçeride zaten astar olduğu için burası da astarın içinde kalacak. Yani çirkin bir görüntü oluşmayacak. Buralardan da elimle içeride diktim ben. Siz makineye de geçebilirsiniz. Ben birazcık üşendim buraya. Son olarak hatırlarsanız eğer kuş gözlerini astar geçirmeden önce yapmıştım. Ben bir kablo çıkarmadığımızda orası böyle boşluk boşluk olmasın, İçeriden çizgili kumaşımın görünmesini istediğim için böyle yaptım. Siz sonradan da ekleyebilirsiniz direkt astarla beraber. İçeriyle bağlantı kurmak için de kuş gözlerimin alt kısmına minik bir kesik atıyorum. Buradan kabloyu geçireceğim. Ve böylece çantam bitmiş oldu. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ayrıca videoyu sonuna kadar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın.